Evet, Guma Peyz olayını konuştuk yayının başında. Bir de söylemiştik olmadan yani. Ben T bir C E O'su olacağım muhtemelen yakında. Abi sekiz otuz okey misin scrim'e? Birader niye sekiz otuz acaba? LoL oynayacağız oğlum bu kadar saat. İnsanın boynu ağrır. Seri scrim yoksa sıkıntıdır yani. Bakayım ben D C bana hiçbir şey yazmış mı? Bana kimse hiçbir şey yazmamış. Haidia'nın tryout'u varmış. G G. Haidia şimdiden takıma ihanet etti. G G. <laughs> Nereyle tryout deniyor acaba? Beni bırakıp nereye gidiyor? Tryout ne? Takıma deneme gibi düşün. Antrenman yapıyorsun bir takımda falan. Koçlar falan izliyor seni. Oyuncular değerlendiriyor gibi bir şeydir herhalde. Ben hiç girmedim de. Ben çünkü her takım tarafından kontestlenen bir oyuncuydum. Beni tryout'a alamazlar. Ben sizi tryout'a alırım. <laughs> Böyle bir durum var. Ne oynayalım? Bir tane Jhin mi atsak aslında? Bayağıdır Jhin oynamıyoruz. Dümenden Jhin mi oynasak? Bokşe mi oynasak veya Bokşe? M F çalışalım veya hadi. Skull Anda. Bu Nami Lucian rünleri de aynı M F'in rünleri. Ne kadar da hoş bir tesadüf. Bak diğer patch'le ilgili bazı A D nerf'leri yazıyorsunuz bana. A D'ler nerf yiyorsa oyun geneli bir nerf falan vardır. Sadece A D'ler yiyemez yani. Hiçbir anlamı yok. O kadar salak olduklarını zannetmiyorum. Bayağı aptallar o şirkette balans departmanında çalışan piçler aslında ama o kadar salak değillerdir. Yani A D'lere düz nerf atıp oyunu salmazlar. Ya eşyasına buff gelir ya H P'sine ya move speed'ine bir şeyine bir yerden bir şey gelir yani. Bir yerden dengelerler olayı. Durduk yere A D'leri nerfleyip alın size yeni sezon A D'ler daha da boktan demezler yani. Jack Medulla Oblongata. Bu nasıl minik? Geldin, teşekkür ediyorum. Horus M F. Zilean almışız. Pyke falan da banlamamışız. Hatta Pyke'ı görüp Zilean almışız. Harika. Tebrik ediyorum seni. Taric nereye gidiyor bro? Ben galiba Arındır alacağım ya. Lane oynanmaz olacak bu Arındır'la birlikte ama. Hani bot da olabilir o Taric. iki C C'ye karşı oynamak istemiyorum Arındır. Nasıl bir interaktı var ki Pyke Zilean? Ya bence Zilean'la dive atamıyorsun. altıdan önce hiç bir işe yaramıyor zaten char. Taric kolay roam at, pardon Pyke kolay roam atabiliyor da bunlar şey. Bu ikisi duo galiba. Geçen nicklerini yazmıştı birileri bunların. Bir dü-, dümen var burada. Pyke dash atıyor, diğeri stun atıyor falan filan tarzı bir şeyler var muhtemelen. Bizim yanımızda da Zilean var maalesef. Ne olacağını bilmiyorum yani. Zor bir oyun. Adam Lethal Tempo'lu oynuyor falan. Ne oluyor acaba şu an? Acaba neler olacak? Şimdi neler olacak? Bu lane'i güçlü bir, ya biraz daha laning'i iyi bir support'la oynasak daha iyi olur. Buraya hiç bakma bile kanka. Hiç bakma bile yani. Bot side'ımıza girsinler gireceklerse.
Pyke bir de W'da falan görünmez oluyor ya. Taric stun'ını en iyi uygulayan şey herhalde oyundaki. Hem dash'le uygulayabiliyor hem görünmez gelip uygulayabiliyor. Çok zor. Bir level'da W mu açsak yani? Acaba bilmiyorum.
I've got a good feeling.
Aa, masana öyle şeyler işte ya. Stun'ın problem olduğunu pingledik bir de yani. Hadi ya. Oynasana buraya. Bu ne?
Not a
Sylas işin yok mu kanka? Biz buraya iki wave push atabilecek miyiz peki? Bizim bu adamı ittirmemiz lazım bir kere buradan. X P almasın diye. Bırak.
set sail.
C S almam daha iyi. Buna X P'leri kaçırttırmak daha önemli bence. Lane'de kim alıyor farmları? Pyke alıyor.
Step two.
Ben
I know what I'm doing.
Swap güzel olur aslında bu oyun var ya. Swap bayağı önemli. Hmm. We should swap this game. Güzel dodge. Burası ölmüş olabilir. E Q'yu atma konusunda çekingen olmamalısın ama ya bence. Ver bakayım çiçeği.
Dangerous eyes. I like that.
Böyle wave'lerde çok dikkat etmek lazım. Şu an çekingen oynayacağız. Killleri açık bunların, bir dümen çevirecekler şimdi. Dikkat et. Bra.
Don't get cocky. Bang.
Ne planlıyorlar şu an? Taric base'e gitmiş olamaz yani. Çok saçma. Harbi mi ya? Tamam. Buna basacağız. Böyle oluyor demek ha. Tamam. Executioner gördük. Böyle bir plan yapıyorlar. Anlamadığım şey sesi niye gelmedi? Pyke'ın görünmez olma sesi var ya. O adam uzadı gibi. Pyke'ın görünmez olma sesi bana gelmedi orada.
I've got a good feeling about this.
Garip. Genelde bir ses oluyor ya. Pickaxe'le başlayalım B T'ye.
Biz sanki şu an tutabiliriz. Deniyorlar mı şu an stun olayını? Evet. Sizi amcıklar sizi. Sizi hainler, kalleşler sizi. Eyvah. Çok kötü bu. Aa, ananı sikeyim. Gel artık. Şeyleri yok. Abi ilk double exhaust var adamlarda. Bu arada hiç farkında değilim ya. Taric daha erken ölse yani. Double neredeyse orası. Çok güzel freeze tutsaydım, tutmuştum vallahi, keşke support yanımda olsaydı. Tutayın. Ay bakın gerekirse hatta. Niye pushlamıyorsunuz lan orayı? Siz bana hiç yardımcı olmayacaksınız yine. Ah.
Handle me?
Çok saçma ya. Şey bana mı gelecek acaba? Bunlar deneyecekler burayı. Hem de beni deneyecekler.
I know what I'm doing.
Muhtemelen. Öyle mi oluyor? İyi ki çektin beni. Yoksa dümdüz ölecektim bok gibi. Jarvan al Allah aşkına biraz düzgün eşya meşya al da useful ol ya. O Drake ne yapayım? Swap.
You've got dangerous eyes.
Swap istiyorum.
I like that.
Ya şimdilik böyle gidelim hadi. Burada bir şeyler devam ediyor. Anti-heal lazım demiş biri. Haklı olabilir.
I got a good feeling about this.
Yine kolay snowball oyunuydu vallahi. O adama gank gibi bir şey döner mi bir wave paslasa? Fazla riskli. Wave iyi değil gibi.
Don't get cocky.
Varus no ulti. Pyke nerede? Taric bottayken rahat oynayabilir miyim bu wave acaba? Bota mı gitmek lazımdı? Hmm. Bota yürümek çok daha mantıklıymış.
I always shoot first.
Bir tapta bot oynayacağım. Pyke bu taraftan kaçış planı var mı? Yok. Mid bende olsun.
Set sail!
Hala en mi duruyor? Onun kanka süresinin geçmesi gerekmiyor muydu orada? Çok üzücüymüş. Çok üzücü oldu burası. Sylas, tebrik ediyorum seni.
Step two.
Güzel oynadın. Kancık. Grubs'ı oynayamayacağız sanırım. Heal First Strike Karma. Sylas Grubs'a yardım ederken bu wave'i alıp base atarsam B F'im var demek. Karma tadına bakıyor bot lane kombosunun.
Sure you can handle me, summoner?
Hmm, Sage. Wave'i matchleyeceğiz. İstediğimiz swap olmadı garip playlerden dolayı.
I know what I'm doing.
Ha, hiç gerek yok. Kanka hiç gerek yok. Çok sıradan bir adamsın, böyle artistçe takılma. Bence bir şey çıkabiliyor mu buradan? Oo, çıkıyormuş. Seni tebrik ediyorum. Biraz daha böyle playler yaparsan işe yaradığına inanacağım hatta, öyle diyeyim sana. Gayet etkileyiciydi.
Enemy has been slain.
Biraz daha böyle oynarsan insan olduğunu düşünmeye başlayabilirim. E T'ye para yok ha. Plate alacak süre de yoktu ama. Plate'i almaya gitsek rakip bam diye swap atabilirdi abi topside'a. Grubs'ları var. Bak ne kadar kompetitif bir düşünce. Turnuva düşüncesi. Info çok önemli. Siz gider o plate'e falan vurmaya çalışırdınız. Aa, gold'um yok. Eşya almam lazım diye. Sonra Scorth top'a swap atardı. Sik gibi kalırdınız öyle. Top'a bir giderdiniz. Kuş yemişsiniz. Abi o sendin. Diyecek yok mu? Burayı oynayabilmemiz lazım aslında, biliyor musun? Tabi arındırı verdim ama. Kime fokus olmak lazım? Ne it şeysiniz siz ya. Ölün amına koyayım artık. Harbi heal reduction alacağım ya ben bu Tari'ye karşı.
Plate'e vurur muyum? Ee, Scorth top'a gider yoksa. Ya Kamiller sizi. Swiftness mı alsak? Executioner'a para yok. Akıl hastanesini arayın abi. <laughs>
Doing.
Arındırım yok. Birin ultimiz var mı? Daha yok gibi gözüküyor. Bakayım. Boş mu? Oynar mıyız? Wave'i temizledik en azından bra. Ben yokken bir daha böyle playler yapmayın. Kendinizi insan zannetmeyin, tamam mı? Main karakteri anlamak da yani bir güç göstergesidir. Büyüğünü bilen büyüğünden büyüktür tarzı. Bak öldüm. Ölmemişim. Mid'den de gelen var. Çık çık çık. Çık. Jarvan base attı ha. Amına koyayım ya. Çok üzücü. Bunların flash'ı var mı acaba? Bir de görünmez oluyor ya. Gel gel C S al. Amına kodumun dogları sizi. Gel. C S'li ananı sikeyim geliyorlar. Flash'ı olmamalı ya. Kaçar mıyız bro? Ona bir bomba atsana. <laughs> Şaka gibi. Adam ne hilliyor ya. Heal Reduction'a para lazım. Niye oynayamıyoruz lan asla hiçbir yere? Allah. Güzel. Güzel güzel. O kadar damage'ınız yok. Aklabanlar sizi. Damage'ınız yetmedi. Open T'ye shut the fuck up. Amına koyarım seni. Yalancı piç. Yok kanka. Galio kusura bakma, daha fazla vurmayacağım. Salağa yardım edelim. Daha midden wave atalım. Alalım pardon. Ultimi tutmalıyım. Bazı M F oyunlarında hızlı base için buraya ulti atılabilir mesela. Ultimiz pek vurmuyor bu build'de. Ama ulti kombomuz var bu oyun. Jarvan, Galio, M F falan makarası. Atmayalım. Şimdi bu oyunda eğlenmeye çalışan adamlara focus atacaksınız dedim ya, jungle'lara, efendim Pike, Pyke, Taric oynayan maymunlara. O yüzden Heal Reduction'ın L V'sini büyütelim. Hem buna damage daha fazla vuralım hem de healing'ini keselim. Bunu oynasana kanka. Duracak o adam, duracak. Chase deep bra. Bra E'si yok bra. Slow geliyor bra. Bra slow gel. Oynayamıyor mu? Faker yakalardı o adamı, biliyor musun? Tamam, bu da iyidir, bu da iyidir. No flash. Haydi ya, flash'ı time'la. Bir dahaki play öldüreceğiz onu. Bunu koyarım senin, vurma minyonları artık. Kudurtma beni. Minyon yok size. Allah ne oluyor? Oo. Gel gel gel. Hadi be. Öldüler. Ne oluyor burada? Aa, F F falan atıyor. Adama bak. Sen kendini ne zannediyorsun la? Nasıl bir şeylere inandırdın kendini? Ne oluyor? Sana ne oluyor? Herkes delusional lobby'de bakıyorum. Hayırlı olsun. Takım karşı yüz süpürüyor. Karma oynayan adam dive yedi diye F F veriyor. Geliyorum geliyorum. Pek iyi değil ama. Aa, bayağı salaksın sen. Niye o kadar kötüsün lan? Baki adam fazla derin ya. Normalde base atmak isterim.
Don't get caught.
Ama fazla derin yani. Niye tutmadın lan onu? Bana speed versene kanka. Fazla uzatmayalım adamı. Hadi hadi otoyu, otoyu çıkar kanka. Bozuk bozuk oyun bozuk bozuk oyun bozuk bozuk bozuk. Aman C S'lerini almayayım karma, sinirlenmesen. Dikkat et, fazla dolaşma oralarda. Kurt kap kurt kapmasın. Top wave'imiz pek iyi değil. T P'li oyuncumuz yok ama gitmeye üşenmişler. Bu.
Öldürsene onu. Minyona bait dedim seni. Kazma. Kazmatik. Kendine mi verdin speed'i? Jarvan'a falan verseydin lan bombanı kaçırmışken. Bu diğer bayağı A D ama hiç defansif statı yok adam akıllı. Hmm, I'm not sure. Exhaust. Big hype. Bu, ya bu server'a ne oldu bilmiyorum gerçekten ya. Bu Jarvan ne yapıyor? Gerçekten bu nasıl bir gerçeklik hiç bilmiyorum. Ağrıma gitmeye başladı ama yani insan ol birazcık be. Vallahi yani. Biraz oyun öğren lan, ne bileyim. Taric ultisi var mı yok mu bilmiyorsun. Muhtemelen adamların flash'ı var mı yok mu onu da bilmiyorsun. M F ultin var mı? Yok. Ne yapıyorsun aga ya? Her play'i ne kadar kötü yani.
What a good.
T P'li adam buraya gidebilir mi ya? Galio niye midde acaba?
I always.
Pyke Taric deneyecek. Muhtemelen. Öyle hissettim ama. Wave'i aldık, bir anda başlayalım bence. Ben başlıyorum ya. E T'li bir adamım zaten, canımı çok azaltamaz herhalde. Fight olması için başladım tabii ki. Buraya bakacağım aslında. İki attı bana adam ya. Flash'ı varmış. Win mi peki? Win galiba. Varus öldü. Varus önemli. Çık ondan. Çık ondan. Çık ondan. Fena bait. Damage yok. Bence burası bait. Taric killeyecek herkesi. İyi bari lan. Oo tamam. Nice. G P. Atakan'a öldüm ben ya. Burada. E, fena değildi ama. Ben ultim için Jarvan play'ini beklemem gerekiyor ama. Daha iyi ulti atılabilirdi. Varus'a değmedi.
Summoner.
Bence ben bota petliyorum. Karma'nın base atması lazım. Şu an takımın temposunu öyle bir yiyor ki.
Şunu tutar mısın? Tutmuyorsun peki.
You've got dangerous eyes.
Çalılarda Taric olabilir mi? Bence yoktur. N T. Gayet N T. Buraları da alabiliriz bu arada ya. Toplum var, geliyor. Flash'ım var Sylas'a. Go. Ben Taric'ten başlayacağım. Diğer agaları heal'liyor çünkü. Exhaust'ta arındır kullandık. İlk defa denk geldi bu oyun galiba. Exhaust atıldığında arındırım vardı.
Not a problem.
Yakalanma engage'i attım ya. Baktım gelmedi takımdan. Hmm, ilk Drake çıkacak. Drake adamlar için önemli biraz. Summoner biliyor muyuz? Summoner hiç bilmiyoruz sanki. Zeal'lı bir şey mi alsam ya? Hadi öyle yapayım.
Doing.
M F'de öyle garip bir durum var. Yani B T'yi alıyorsun, sonra böyle crit itemlarına bakıyorsun. Yani şu iki crit eşyası hariç M F'e çok uyum sağlayan eşyalar yok. Collector fena olmayabiliyor erkenden armor almamış takımlara karşı. Ama Taric'te direkt Chain Vest vardı zaten öyle de. Bu Deer da biraz tank olur diye düşündüm. Collector almadım bu oyun. Geç alınca da anlamı yok. Shield Bow almak daha garanti bir hareket bence. Zeal eşyaların hiçbirinin o kadar makarası yok. Karşıda çok tank olsa belki Navori alabilirim. Ama Rapid Fire alacağım bu durumda muhtemelen. Aa kankalar, buraya bir kere gir direkt. Hiç bekleme yani.
Adamlar. İşte bu side lane'lerin biraz düzelmesi gerekiyor ya. Onu dive'layacaklar mesela. Niye öyle bir T P attı bilmiyorum. Nexus turret'ı atması lazım.
Has destroyed an inhibitor.
Neyse ki Nexus turret'ları bayağı hızlı alan bir char oynuyorum. Kabul edeceğim bu Varus ultisini yemeyi. Galio dive'ını yemiş vallahi çocuk. G G. Size video çıkmadı. Ucube herifler sizi. Oğlum bunu okurken ben Parik Tayk diye okasım, okuyasım geliyor. Lane'i okurken. Pyke Tarik bunlar. Birkaç kere durdurdum kendimi bunun ismini okurken. Pa- Parik Tayk. Mesela bak yine. Pyke Tarik. Niye öyle acaba ya? Bir, bir özürlülük var bende ama çözemiyorum. kırk iki K vurmuşuz. Güzel demiş. G G. Atakan'ın dibine girdiğim fight M R eksi yedi armor on dörde falan <laughs> düştü. Armor da kırıyor mu ya o? Diyor bayağı fazla vurdu. Gerçi normal herhalde o. Armor da düşüyor değil mi? Evet. Sıkıntı ya böyle Atakan'a avantajsız başlayıp fight yapmak bence çok riskli. Ve kompetitifde yapıyor bunu takımlar. Bazıları gerideyken bile yapıyor bunu. Pek anlamıyorum. Herifler demek ki dövüşme kabiliyetine çok güveniyorlar. Bizim de Misa maçında mesela bir tane Atakan'ı yapmamız lazımdı. Saldık onu. Bayağı avantajlıydık bence. Pozisyonu aldık. Adamlar biraz chunklı, dağınıklar. Çok çekingen oynadık mesela. Rahatsız ediciydi o pozisyon. Hani baktım fight olmuyor, nasıl olmuyor deyip kendim R'ye flash attım. O da kötü play. Eski Varus değil bu yani. R'ye flash'ı dodge'lamak flash'lı adamın çok kolay. Çok şaşırdım yani. Şaşırtıcı oluyor engage işleri bazen.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.